Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha yeni okumaya bitirdim Harry Potter anlatacağım. Hemen vakit kaybetmeden olaya geçiyorum. Ee, Harry Potter kitabı bu gördüğünüz gibi felsefe taşı, yani Harry Potter'ın birinci kitabı. Toplamda iki yüz yetmiş iki sayfadan oluşuyor bu kitap. Böyle. Ee, hemen olaya geçiyorum. Harry Potter'ın ilk başta söylüyor zaten, annesiyle babasını Voldemort adlı bir kişi öldürmüş. Hatta ama Harry Potter'ı öldürmemiş veya öldürememiş. Harry Potter sadece burada kafasında olan bir şimşek gibi bir yara iziyle kurtulmuş. Hatta olayda da kitapta da bazen o yara izi acıyor şöyle. Harry normal bir çocuk olduğunu sanarken bir gün ona bir baykuşla, hatta bir sürü baykuşla e, mes- mesajlar, mektuplar geliyor. O mektupla ise Hogwarts'tan Hogwarts'ta seçildiği ve Hogwarts okuluna gelmesi gerektiği söylüyor. Hogwarts okulu ise e, Hogwarts okulu ise bir büyücü okulu. Zaten Harry Potter'ın da annesiyle babası büyücü olduğu için onu çağırmışlar. Harry Potter da bu olaydan sonra zaten ünlü bir kişi olmuş. Ondan sonra Hogwarts'ta büyük başarı elde etmiş. Hatta bir sürü olaylar oluyor, böyle inanılmaz olaylar. Ee, en sonunda ise burada gördüğünüz gibi felsefe taşı. Hogwarts'ta felsefe taşı var. Ve bunu bayağı bir koruması var. Ama bir gün Snape'in onu alacağını düşünüyor ve felsefe taşının olduğu yere doğru gitmek istiyor. Gidiyor arkadaşlarıyla. Hermione ve Ron'la gidiyor. Ondan sonra e, orada büyük satranç tahtası falan böyle bir sürü engeller oluyor. Onları geçiyor ama geçtikten sonra sadece Harry kalıyor orada. Ee, daha sonra bakıyor ki oradaki kişi Snape, Snape değilmiş. O kişi Oriel'miş. Ee, ondan sonra ise ilk zaten gördüğünde şaşırıyor. Ondan sonra başka olaylar oluyor. Ee, Oriel kafasına bir bandana gibi bir şey takıyordu. Onu çıkarıyor ve orada bir yüz oluyor arkasında. Daha sonra ise yeniyor onu. Bayağı böyle işte Harry mücadele ediyor ama en sonunda olanları hatırlamıyor. Çünkü baygın oluyor. Oraya ise Dumbledore geliyor oraya. Ee, ondan sonra ise Dumbledore Harry'i kurtarıyor ve felsefe taşı da kurtulmuş oluyor. Ama o günden sonra Dumbledore felsefe taşını yok etmeye karar veriyor ve yok ediyor. Bu e, Hogwarts okulunda ise kazanan belli oluyor. Kazanan da e, Harry'nin olduğu takım, yani Gryffindor oluyor. Bu böyle bence çok güzel bir kitap. Ben size kısaca anlattım. Bazı olayları atlattım ama gerçekten çok maceralı, çok güzel bir kitap. Size de tavsiye ediyorum. Dediğim gibi okumadan önce filmini izlerseniz daha da e, sadık olursunuz konuya. Ben öyle yaptım. Böyle çok güzel bir e, şey kitap. Böyle zaten resminde de gözüküyor. Burada Hermione var. Burada Harry ve burada da Hagrid var. Evet, videom bu kadardı. Bu videomda size Harry Potter anlattım. Kanalıma hala abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.